Attığım adım, duyduğum ses, süzülür boşlukta bir nefes. İkra, oku, oku ve yüksel emrine amade. Biraz gözyaşı ve sevinçle geçer günler. Bazen musluğun başında abdest yarışı, bazen de mescitte rahle savaşı. Gün ağarmadan şakıyan erkenci kuşlar gibi sözün kelama, yüreğin sevdaya kavuştuğu bir muştudur hafızlık. Bahçelerin ne güzeldir hafız. Dolu dolu yemişlerin var üzümden hurmadan. Okudukça sallanır tuba ağacından. Ruhun seyreder sonlu sonsuzu. Hıfzın sema denizinden süzülür. Gelir serinlik ve esenlik yurdundan. Su yükselecekti bir gün. Hakikat oluk oluk akacaktı sadırdan. Nuh'un gemisi olsa ancak böyle olurdu. Bismillah dedik, kapı açıldı. Biz Hanif olan İbrahim'in dininden diyerek rahmet saçıldı. Bütün güverteyi omuzlayan kaptandır öğretmen. Bazen arkadaştır gözyaşını silen, bazen ailendir sarıp sarmalayan. Rahim sıfatının en güzel tecellisi ya hafız. Kur'an'ınla sımsıkı bağ kurarsın. Önce harflerin, sonra ayetlerin arasında. Öyle bir bağ ki kurulur Allah ile aranda. Her ayet bir gayret. Elif, lam, mim. Bak, söyle, duy, hisset. O Kitabül Kerim. Seher kuşu gibidir hafız. Herkes uyur, o uyanık. Herkes bülbül, o üveyik. Yemesi zikir, uykusu zikir, konuşması zikir. Zikre adanmış bir ömür, bir sevdadır, bir gönül işidir. Attığı her adım hasbidir.